Ulan yoruldum lan. Ay, bir şu evi yapacağım diye canım çıktı. Aman aman. Aman tanrım. Gece oluyor sanki. Hay gece ne? Neyse. Gel hadi gel. Hadi geldim. Bak biz sadece iki kişiyiz. Adamlar üç kişi. Bu adil değil. Buradan yaratıcıya sesleniyorum. Bize bir adam daha gelsin. İyi tamam. Bu kadar çabuk anlayacağını düşünmemiştim. Beni NPC mi sanıyorsun? Galiba. Tamam. Kim gelsin aranızda? Brown kameramanı da seçiyorum. O canlansın gelsin. İşimize yarar. Lan. Lan. Ne oluyor? He. Hoş geldin hemşerim. Hoş geldin hemşerim. Hoş geldin. Ya hoş bulduk. O ışığını kapat. Tamam. Atma, dokunma bir. Daha yeni onu da yaptım lan. Abi, abi kafamı bırak abi. Abi kafamı bırak. Ben bu özelliğimin olduğunu bilmiyordum ama iyi hadi. <coughs> Ölüyordum. Uç. Kusma oğlum bak tekrar yaparım. Silahımla bir boğarım seni. Tamam be tamam. Neyse. Hadi gel içeri girin. Hadi geliyoruz. Sen niye öldün şimdi? Yanlış tuş. Aa. Canlansana oğlum. Bekle ben bir kendimi sileyim. Bu millet deli. İşte geldim. Geldi. Girelim bakalım nasıl vermiş. Oh iyi geldi ha. Oğlum beni de bekle.
Hadi beyler yukarı. Plan yapmalıyız. Aa. Neyse dur düzelirim. Beyler beni düzeltebilir misiniz? Ulan kaplumbağa gibisin yemin ederim. Ters döndün mü bir daha da düzelmiyorsun. Yardım et lan. İyi hadi. Hadi. Allahu Ekber. Oh. Çok sağ ol ya. Ah çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Aa. Sonunda çıktım. Ulan. Hadi gelin. Okey. Yani ben de böyle yapmak zorunda mısın? Minecraft'tan gördüm. Minecraft'ta mı? Aa, çık üstümden. Tamam hadi gel. Geldim. Aa. Bak bir. Ben baktım ne oldu? Lan. Bilgisayar mı lan o? Evet hadi geç oyna. Ben Brown kameramanla şey yapayım. Brown kameraman plan yapacağız hadi gel. Aa vallahi billahi. Vallahi Allah ekber Allah. Aa, vallahi değil. Bilgisayar. Ah gir YouTube'a. He. Titan Speaker Man yaz. He. Abone ol. Şimdi Melon Player yaz. Tamam. Abone ol. Oyuncu Talha yaz. Gir. Abone ol. Şu Ragdoll diye bir video atmış. Açalım. <laughs> Lan komikmiş ha. Aha. Bu YouTube kanallarında gezmekten bıkmadı ha. Evet ya. Plan yapmalıyız. Evet. Şimdi tuzak kuralım. Olur. Şimdi o kolundaki silah verebilir misin? Hayır. Ver. Hayır. Ver. Hayır. Ver. Hayır. Ver dedim. Hayır. A.
Hayır dedim. Hayır mı? Evet. Aa! Ah, tamam, çek onu, çek. Ah. İyi, sadece iyileştirici ver. İyi, hadi al. Normalde vermem ama. Oh. Tamam tamam, al silahım. Lan. Hı. İyi, al silahım. Onunla gravity aç. Ha. İyi işte silah. Silah kayboldu. Ha. İçten geçiyor lan bu. İyi hadi tamam, ayarlıyorum. Ah, iyi oldu iyi. Şimdi ver onu. Hı. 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 Tamam. Bakalım işe yarıyor mu? Evet. Yarıyor. Bu upgrade'lerle kimse beni yenemez. Peki. Hadi ben gidiyorum. Tamam, ben bir onları uğrayayım. Aa! Aa! Bu benim planımdı. Neyden bahsediyorsun? Diğer silahını da almak için. Ne? Hayır, bari onu bırak. Hayır. Bunu yapamazsın. Takım değil miyiz biz? Hayır, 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 hayır. O bana lazım.
O bana lazım. Hayır. Bunu yapamazsın. Bana ihanet edemezsin. Üzgünüm Brown kameraman. Ama madem güçsüzüm ben de upgrade alırım. Bunlarla kimse beni yenemez. <laughs> Ah, tuvalet orada. Dur ben onu halletmeye gidiyorum. Tuvalet bu çok tehlikeli. Biliyorum ama ben de veririm. Hey tuvalet. Ah. Hey tuvalet. Sen kimsin? Kim miyim? Tabii ki de benim. O. Benim. Ah. Ah. Bir çekemedik şunu he. Benim. Ah, tuvalet. Efendim. Demek sensin ha? Evet. Hadi ama tam Evet benim. Ne yapabilirsin? O Brown kameramanın eşyalarını hemen yere bırak. Madem bırakayım. Al. Yanlış bir yere sıktın. <laughs> Dolgu göçümü bırak. Aa! Ah, gibi. Sus. Sus. Hayır. Aa. Bana hizmet edeceksin. Şimdi al bunu.
Emrinizdeyim efendim. Güzel. Brown kameraman sıra sana geliyor. Al bakalım. Brown kameramanı uçuracağım. O ne be? Hı? Hı? Ne? Brown kameraman yaşıyorsun. Hayır. Hayır. Ne yaptın sanıyor? Aha, ne yaptın? Speaker Woman. Oh, hayır. Hayır. PvP açıldı. Lan PvP açıldı mı? İşte bu. Elimde de upgrade itemi vardı. Bak. Upgrade olunuyor. Upgrade olunuyor. Lütfen birazcık bekleyiniz. 2 dakikacık kadar ve evet. İşte bu. Eski gücüme kavuştum. Şunları da silin bari, ağırlık yapıyorlar. Aha, işte bu. Şimdi ne yapacaksınız? Heh, gel ya Brown kamera. Heh, gel. Gel gel gel.
Aa, ondan ne çıktı öyle? Fener. Umurumda değil. İşte aradığım bu. Hadi sökül, sökül, sökül. Hadi ve evet. Söktüm lazerini. İşte bu. Lazer parçası. Bunun birkaç parçasını daha sökmem lazım. Aynı bunun gibi. Hadi çık, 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 çık. Ah çıktı, ah çıktı, ah çıktı, çıktı. Oh. İşte Brankavana'nın iki upgrade'i. Haydi şimdi. Şimdi bu upgrade'leri kendime takma zamanı. Aradığım buydu. Yıllarca aradığım şey. İşte buydu. Lazer. <laughs> Şimdi büyütelim bari. Küçük kalmış. Bir tık büyütelim. Okey. Diğer tarafa döndürdük mü? İşte. Bunu nereme taksam? Çekirdeğime takacağım. Çekirdeğime mükemmel bir enerji olacağına eminim. İşte. Ve işte bu kadar. Ne yapabilirsin bana karşı? Allahu Ekber. Aa, ısırdım. Ah, git buradan. Hayır. Hayır, olamaz. Ah, ne oldu?
Demek öyle. Ne? Hayır. Yanmıyor. Nasıl yanmaz? Bu var bende de. Hayır, elimi ısırdı. Yanıyorum. Hayır, hayır. Hayır acı. Bu kadar acıma yeterli. Ne? Al. Ne? Gelme. Olamaz. Hayır. Hadi. Hadi. Demek başka birinden sıkmam lazım. Al. Olmadı. Al. Oldu. Oldu. <laughs> Gel benden yüzüş. Gördüğüm kadarıyla Titan Speakerman bir şeyler görüyor. O şey. Tuvalet hoş geldi. Tuvalet. Ben tuvalet değilim. Zombi tuvaletim. Ben ve ben. Evet, military tuvalet.
Sen nasıl? Ordun nerede? Ve bu niye bana ihanet etti? Sana ihanet etmedi. Ben onu ekibime kattım. Onu zombiye çevirdim. Ve ekstra ekibim öldü. Bu upgrade'leri aldım. Ve artık ölme zamanı geldi Titan Speaker Man. Hop, ne oluyor bakayım? Ne? Kim konuşuyor? Ebenin nikahı konuşuyor. Lan. Ebenin nikahı konuşuyor kardeşim. Bak. Titan Speaker Man? Heh benim he ne oldu? Baktım ki savaşman lazım. Ben de yardıma geldim. E sen kurucu değil misin? Evet kurucuyum. E sen niye savaşa geldin? Hani savaşmayacaktın? Savaşmayacağım kim söyledi? Hem bunlar ikili. Sen teksin. Okey. Eski kanal. Eski halim vs yeni halim. Pardon. Yani o video bu video değil. Saldıralım mı efendim artık? Çünkü ben acıkmaya başladım. Ben hallettim dur. Al bakalım. 3 dakika. Üstümden geç. Titan Speaker Man. Aa! Acıdı. Ama Allah yanlış yere bastım. Titan Speaker Man. Dur bir dakika, dur, yanlış ilacı bastım. Heh. Şimdi sıkmayı dene. Ben de. Heh. Ben de. Skibidi.
Gibi diz, gibi diz, gibi diz. Nimici, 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 nimici. Sıra sende. Hayır, olamaz. Olabilir. Ah kolum. Uf. Ah. İşte bu. Tebrik ederim. Kazanan sensin Titan Speaker Man. Teşekkür ederim. Dep. Mükemmel oluyor. İşte budur.